Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal maalesef hayata veda etti. 84 yaşındaki Baykal'ın vefat haberini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyuran Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkanımız, Türkiye ve Cumhuriyet Halk Partimizin sevdalısı, Antalya Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Deniz Baykal'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Bize mücadelelerle dolu bir hayat öyküsünü miras bıraktı. Milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın 84 yaşında vefat ettiğini duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, bizler de Sayın Deniz Baykal'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız.